Lan Karadeniz'de doğalgaz bulunmuş. Ama nedense buraya gelmiyor. Geçen ay 500 lira ödedim doğalgaz faturasına. Bu ay 750 geldi. Böyle giderse gelecek ay 1000 lira ödeyeceğiz. Babacığım, biraz daha sessiz olabilir misin? Online deneme sınavım var da. Hele diyesin online da nedir? Onun Türkçe adı yok mudur? Yani uzaktan sınav demek babacığım, uzaktan. Yani okula gidemediğimiz için tabletten sınav oluyoruz. İyi iyi tamam. Allah zihin açıklığı versin. Ben sustum. Sen devam et. Sağ ol baba, sağ ol. 5 üstü 3 kaçtır? 5 üstü 3. Ha, şıklar 15, 25, 75, 125. Sanırım 125 olması lazım. Evet evet. Evet kesinlikle. Olmaz olmaz. 125 nereden çıktı? 5 üstü 3 15'tir. A şıkkı. Bak ben parmak hesabı yaptım burada. 5, 5, 5. 5, 10, 15. 5 çarpı 3 işte. 15 A şıkkı oğlum. Babanın sözünü dinle. Emin misin babacığım? Bence 125. Sen babana güven. Matematik benim işim. Allah Allah. Neyse işaretleyelim bakalım. Babamızı kırmayalım. Evet, yeni sorumuz neymiş? Üçgenin iç açıları toplamı kaçtır? Şıklara bakalım. 90, 180, 270, 360. Ha evet, ben bunu hatırlıyorum. Öğretmenimiz söylemişti. 180 derece tabii ki de. Bak şimdi. Kare olsa 360. Ha. Çünkü neden? 4 tane köşesi var. Her birine 360'ı 4'e böl oğlum 90. Bir gen olsa 90. İkigen olsa 180. Üçgen olsa 270. Ya baba sen ne diyorsun? Bunlar 90'lar 90'lar gidiyor. Birgen 90, ikigen 180, üçgen 270, dörtgen 360. O zaman C şıkkıdır.
Burada matematik zeka küpü var yani. Hiç merak etme. Denemede birinci olacaksın. Benim sayemde tabii ki de. 180 derece olması lazım. Öğretmenimiz bize öyle söyledi. Ya yavrum, öğretmen benden iyi mi bilecek? İşaretlesen 270. Of baba ya, ağız tadıyla bir sınav yaptırmadın. Of. 3'ten 5 çıkınca kaç kalır? 2, eksi 2, 0, tanımsız. Peh! Oğlum, hiç 3'ten 5 çıkar mı? Akıl var, mantık var ya. 3'ten 5 çıkmaz. Mesela diyelim benim 3 cevizim var. Sana nasıl 5 ceviz vereyim evladım? Çünkü bende 3 ceviz var. Bunun cevabı tanımsızdır. D şıkkı işaretle tanımsız. Akıl var, mantık var ya. Şimdiki insanlar saçmalıyor. 3'ten 5 çıkar mı hiç? Ya baba, negatif sayılar diye bir şey var. Bizim zamanımızda negatif negatif diye bir şey yoktu oğlum. Ne onlar yeni mi çıktı? Hem ben negatifliği hiç sevmem. Her zaman pozitifimdir ben. Tamam, madem öyle tanımsızı işaretliyorum. Bitti. Zar zor bitirdim şu sınavı ya. Allah'a şükür. O zaman kaçıncı olduğuma bir bakalım artık. Ne? Ya baba! Senin yüzünden sınıfta sonuncu olmuşum. Benimle ne alakası var ya? Eğitim sistemi yanlış. Bak oğlum, beni Milli Eğitim Bakanı yapacaklar var ya. Gör bakalım eğitim nasıl oluyor bak. Hayır. Arkadaşlar video çekmeye çalışıyorum. Sokakta birisi arabayı son gaz köklüyor yani. Tabii benim video çekeceğim saatte. Arkadaşlar birgen ikigen diye bir şey yok zaten. Üçgenden aşağısı yok. Onu ben sağladım kafadan. Sen de kayma artık, kayma. Like'ınızı alırım. Ben negatifliği hiç sevmem oğlum. Benim kan grubum bile pozitiftir. Ama korona testimde lütfen negatif çıksın korona testinde. Pozitif çıkmasın. Orada sevmem işte. Pozitif. Ya baba ya!
Arkadaşlar siyah ekranı çevire çevire bir hal oldum. Gitmiyor, kaymıyor. Bu arada tablette gerçek deneme sınavı açık arkadaşlar. Yani öyle. Bizde yanlış olmaz yani. Ya arkadaşlar şu babanın kostümünü bilerek böyle yaptım. Soğuk çünkü. Alt kattakiler köye gitti. Kaloriferler yanmıyor. Bizde altımız yanmayınca üstte ısınmıyor yani. Bilerek hırka giydim babanın kostümüne. Böyle taktikler yapabilirsiniz. Bir de bu tiple girince hiç iyi olmuyor. <laughs> Sizin de babalarınız karışıyor mu sınavlarınıza? Ya ne 125 Allah aşkına ya. 15 lira o. Ben bilirim 5 çarpı 3. <laughs> Gibisinden. Ha, bu arada daha önce söylemiş olabilirim. Bu gözlüğün camı yok. Benim bir tane poşetin içinde böyle bir sürü gözlükler var. Video gözlüğü, camsız. Kırık, dökük. Mesela bu gözlüğün şurasında siyah bant falan var. Siyah bant bizim her şeyimiz. Bıyığımız. Gözlük tamircimiz. Ondan sonra her şey olabilir yani siyah bant, evet. Bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yorum yapmak istiyorsanız Mirza Benli TV kanalından videoma yorum yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.